Sağ olun.
Yeni proje. Nereden başlayalım öncelikle? O taraftan.
Alper Bey'den başlayalım. Orkestra şefimiz.
Biraz projeden bahsedersek.
Çok heyecanlıyız. Aslında geçen sene hayata geçirmek istediğimiz bir projeydi. Ama pandemi şartlarından dolayı maalesef yapamadık.
Evet, biraz kayman lazım.
Şimdi ilk provamız için buluştuk. Şarkıların tonlarına bakıyoruz. Beraber trafiklerine karar veriyoruz. Daha sonra orkestrasyonlarını yapacağız. Çok heyecanlıyız ve herkesi bekliyoruz konserimize.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ben de aynı şeyleri söylemek istiyorum. <laughs> New York'tan bu proje için geldim. Sevgili Nurcan Karaca'nın projesi. Senfonik olacağını duyduğum için çok mutlu oldum. Ve özellikle Alper Kömürcü'nün başında olduğundan çok mutluyum. Ve canım benim bir tanecik Damlacığım ve Urazcığım ve Ceylancığımla olmaktan çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Uzun zaman sonra Türkiye'de olmanın da sevincini taşıyorum.
Şöyle gelelim sizlerle.
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Bir de mesleğim profesyonel olarak şarkı söylemek olmadığı için bu isimlerle bir arada olmak ayrıca bir onur ve gurur benim için. Bakalım umarım biz de çok keyifli vakit geçireceğiz o akşam.
Çok güzel. <laughs>
Seyircimiz de çok eğlenecek diye ümit ediyorum.
İkiniz de çok iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Süpersiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Uraz Bey.
Abi ben bu proje için Kadıköy'den geldim. <laughs> Çok heyecanlıyız. Yani Damla'nın da söylediği gibi yani büyük müzisyenlerle beraberiz. O yüzden de umarım yani bu güzel şarkıları hakkıyla seslendirebiliriz. Bizim için de değişik bir deneyim, öyle mi?
Öyle.
Yani evet yani hani böyle eş dost ortamında
İlk kez herhalde böyle bir...
O daha güzel biliyor musun Uraz zaten?
hani yemekte falan şarkı söylerken şimdi bir anda böyle bir şey oldu.
Böyle sert bir geçiş hatta orkestrayla birlikte
Evet,
Çok
söylemek.
orkestrayla falan.
güzel, çok
<laughs>
O yüzden çok heyecanlı, böyle korkuyla heyecan arasında bir yerdeyim.
keyifli olacak.
Güzel geçeceğini düşünüyorum. Herkesi de konsere bekliyoruz 23'ü akşamı.
O gece neler olacak birazcık tüyolar alabilir miyiz?
O gece neler olacak? İşte ben yani Tarkan gibi aşağıdan çıkmak istiyorum. <laughs> Sahneye daha şey.
Ben paremde atarak çıkacağım mesela sahneye. Bir ilk. <laughs>
Yani o gece neler olacak? Umarım yani detone olmayız. İşte normal bir şekilde şarkıyı seslendirebiliriz. Gelenlere de güzel vakit geçirebiliriz.
Seyircilerimizle birlikte olacağı için, hep birlikte söyleyeceğim için çok kolay ve güzel, eğlenceli geçecek bizim için de.
Evet.
Konser gibi olacağını düşünmüyorum ben. Çok neşeli geçecek. Hep birlikte heyecanlı ama neşeliyiz.
Şarkılarını dinler miydiniz? Nasıl ikna oldunuz ilk bu teklif geldiğinde?
Dinlerdik tabii ki. Yani hepimizin bildiği şarkılar, dinlediği
Evet.
Birlikte büyüdüğümüz şarkılar.
şarkılar, büyüdüğümüz şarkılar, ustalardan dinlediğimiz şarkılar. Yani işte elimizden geldiğince bakalım böyle bir gecede eğlenmek istiyoruz açıkçası. Yani kalabalık bir aileyle bir sofradaymışız gibi düşüneceğim ben.
Evet.
O şekilde rahatlayıp şarkıyı söylemeyi düşünüyorum. Sağ olsun Alper Bey de çok yardımcı. Hemen burada tonları bulduk falan. Biraz içime su serpildi açıkçası.
Siz neler söyleyeceksiniz? O geceyle ilgili heyecanlarınız.
Söylenebilecek her şey söylendi galiba. Arkadaşlarımın söylediklerine katılıyorum.
+1.
Geceyle ilgili Çok neşeli, keyifli, gerçekten söylediği gibi kocaman bir aileyle bir sofradaymışçasına şarkılar söyleyerek geçireceğimiz bir gece olsun diye diliyorum.
Peki şimdi bunu profesyonel anlamda teklif gelirse gerçekleştirmek ister misiniz?
Damla'yla bir düetimiz olacak, bir single'ımız olacak.
<laughs>
Evet, düet, single düet. <laughs>
<laughs>
Yoksa bu öyle bir anı olarak mı kalsın istiyorsunuz?
Ya sen istiyor musun son albüm falan yapmak?
Devamı.
Yok yani öyle bir niyet yok.
Ha, benim de öyle bir niyetim yok. Yok.
Peki hayırlı olsun diyelim tekrardan.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık abi.
Detay alabilir miyiz?